Merhaba, uzunca bir aradan sonra videoma hoş geldiniz. Aslında hiç aklımda yokken, buna hazır hissetmiyorken birden hazırlandım ve kameranın karşısına geçtim. Sene bitmeden YouTube'a tekrardan dönmek istiyordum. Nasip bugüneymiş. Biraz sohbet edeceğim. Yani doğaçlama olacak tamamen. 2022 benim için nasıl geçti? Biraz bundan bahsedip 2023'te neler yapmak istediğimi anlatacağım. 2022 benim için bayağı farklı bir seneydi. Ben bunu aslında kendi kafamda 3 parçaya ayırıyorum. Senenin başında çalışıyordum. Abimin yanında çalışıyordum. Normalde ben tarihçiyim. İlk kez izliyorsanız eğer. 2020 tarih mezunuyum. Tarihle alakalı bir iş yapmadım. Zaten benim asıl amacım akademide ilerlemek. Henüz yüksek lisansa başlayamamış olsam da önceliğim her zaman akademiydi tarih için. O zamana kadar da ailemin yanında çalışmaya başlamıştım. Senenin başı benim için böyle geçti. Yaklaşık Mayıs ayına kadar. Tabii öncesi de var ama ben bu sene özelinde konuşuyorum. Mayıs ayından itibaren bir evlilik süreci içine girdim. Zaten yıllardır gündemde olan bir meseleydi. Sadece vaktini bekliyorduk. Mayıs ayında ailelerimiz tanıştı. Temmuz ayında nişan yaptık. Eylül ayında evlendik. Hatta nişanla nikah arasında tam 2 ay var. 3 Temmuz'da nişanlandık, 3 Eylül'de evlendik. Mayıs'la Eylül arası tamamen bu sürecin koşturmacasıyla geçti. Ve ben Eylül'den beri başka bir şehirdeyim. Artık Ankara'da yaşıyorum. Bu da evimdeki ilk videom. Eylül'den sonrası da benim için yeni bir şehre ve yeni bir düzene alışma süreci olarak geçti. Burada İngilizce kursuna başladım. YDS odaklı bir kurs. Ankara'ya alışıyorum bir yandan, evliliğe alışıyorum, bu düzene alışıyorum. Birkaç aydır da bu şekilde devam ediyor. Eşim de akademisyen, ben tarihçiyim, o edebiyatçı. Hatta kitaplığımız birazcık dağınık, tam yerleşemedik. Her şey daha o kadar yeni ki yeni raflar aldık ve akademik kitaplarımız var, romanlarımız var. Bunların hepsini daha belli bir şeye koyup düzeltemedik. O yüzden arka plan birazcık dağınık olabilir ama hep şunu da yapayım, video çekerim, bunu da yapayım, video çekerim diyordum. Böyle diye diye hiç aylardır çekemedim. Bugün hiçbir şey dokunmadım, sadece hazırlandım ve kameranın karşısına geçtim. Hiçbir şeyle uğraşmadım. Artık buna başlamam gerekiyordu. 2022 benim için güzel bir seneydi. 2023 için daha da umutluyum, daha da heyecanlıyım. Çünkü şöyle oldu, dediğim gibi bu evlilik durumu yıllardır gündemde olan bir şeydi ama hep bir belirsizlik vardı. Eşim şu an üniversitede çalışıyor ve bir yıl oldu işe gireli. Ama o zamana kadar hep biz hangi şehirde olacak? Evet, işi akademisyenlik, yani bu yolda ilerleyecek ama İstanbul'da mı olacak, Ankara'da mı olacak, çok alakasız bir yerde mi olacak? Biz ne zaman bu sürece gireceğiz, ne zaman başlayacak, bitecek, hiçbir şey belli değildi. Bu belirsizlik ikimizin de ayağına dolanıyordu açıkçası. İstanbul'dayım mesela, İstanbul'da spora yazıldım. Diyordum ki acaba ne kadar süre spora gidebileceğim? Ankara'ya gidecek miyim yoksa burada mı yaşayacağız? Ya her şey çok belirsizdi ve hiçbir düzene oturtamıyormuşum gibi hissediyordum. Orada yüksek lisansa başlasam sonra evlilik durumu olsa ve Ankara'ya gelecek olsam ya da başka şehre gidecek olsam o zaman ne yaparım? Yani ne İstanbul'da bir düzen oturtabiliyordum kendi kafamda ne de bir şehir dışında belirli bir şeyim vardı, planım vardı. Çünkü çok belirsizdi her şey. Şu an her şeyin net bir şekilde oturmuş olması ve oturacak olması beni inanılmaz rahatlatıyor. Gerçekten her şey bir yana belirsizlik çok çok zor. Yani böyle bir durumda özellikle şehirler farklıyken Bir hayat kurma, bir şeyleri planlama açısından bayağı zorluyor insanı. Hatta o yüzden bu evlilik sürecini de çok uzatmak istemedik. Kısaca oldu bitti, her şey kolay, en kolay, en sade şekilde. Ailelerimiz de çok şükür çok yardımcı oldular. Bunun için bizi hep desteklediler. Yani artık Ankara'dayım. Bu da benim kendi evimdeki ilk YouTube videom. 24 yaşındayım, 25 olacağım ve ilk kez annemle babamın evinde yaşamıyorum artık. Ve artık yapmam gereken bazı şeyler var, bazı sorumluluklarım var ve bu sorumluluklarım dersten ibaret değil. Yapmak istediğim çok şey var. Bunların hepsini bir puzzle parçası gibi yerli yerine oturtmam gerekiyor. Bu videoda da biraz konuşarak bunu somutlaştırmak istedim. Kendime de açıkçası. Çünkü seneye şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Kafamda bir şeyler var ama oturup böyle kamera karşısında açık açık her şeyi tek tek söylemek istedim. Bu benim için de bir motivasyon olur diye düşündüm. 2023'te ilk yapmak istediğim şeylerden biri kesinlikle düzenli ajanda kullanmak. Yıllardır bunu istiyorum, bunu amaçlıyorum ama hiçbir zaman yapamadım. Hep böyle ajandada bir sayfalar dolu ve ondan sonraki 20-30 sayfa boş. Hep o şekilde ilerledi ajandalarım. Ama artık bu sene bunu halletmek istiyorum. Ben açıkçası böyle günü gününe çok planları olan, dışarıda işi çok olan biri değilim. O yüzden ajandalar biraz daha benim için günlük gibi oluyor. Tabii ki gerektiğinde planlarımı yazıyorum ama daha çok o gün ne yaptım, ne izledim, ne okudum, nereye gittim. Yani bir anı defteri gibi oluyor aslında benim için. Ve bu yıl bunun için gerçekten çok heyecanlıyım çünkü evliliğimin ilk ayları diyebiliriz. Yani şu an 3 ay bitti, daha 4 ay olmadı. 2023 bu şekilde başlayacak. Bugünleri unutmak istemiyorum açıkçası. Yani böyle seneler sonra açıp baktığımda evliliğimizin ilk senesinde şunları şunları yapmışız, şuralara gitmişiz, bunları okumuşuz ya da kendim tek başıma neler yaptıysam onları yazmak, böyle önümde görmek istiyorum. Benim kadar anılara değer veren birinin bu yaşına kadar hala bunu oturtamamış olması gerçekten çok üzücü. Çok plan program insanı değilim. O yüzden daha çok neler okudum, neler izledim, neler yaptım, nerelere gittim, nerelere gezdim bunları yazmak istiyorum. Ajandamı bu şekilde kullanmak istiyorum. Tabii bunun yanında akademik bazı sınavlar, YDS, YÖKDİL, ALES, yüksek lisans mülakatı, şu bu bunları da kullanacağım bir defter olur. Zaten ikinci olarak söyleyeceğim şey de akademi olacaktı. Ya bu konu benim için biraz karışık çünkü ben 2020'de mezun olduğumda hemen mezuniyetten sonra yüksek lisansa başlarım diye düşünüyordum. Derslerim çok iyiydi, ortalamam yüksekti. Sadece YDS biraz sıkıntılıydı benim için o zaman. Ama o da hemen hallolur ve ben hemen hızlı bir şekilde akademiye tekrardan atılırım diye düşünüyordum. Çünkü iyi bir öğrenciyim ve bu hayatta en en heveslendiğim şey her zaman benim için akademi eğitimi oldu. Başka hiçbir işe, hiçbir mesleğe ya da bir hedefe hiç bu kadar kendimi odaklamamıştım. Yani ben öğrenciydim aslında ve öğrenci olmamak bana inanılmaz garip geliyordu. Kendimi aşırı kötü hissediyordum. Aslında mezun olduktan sonra FSM'de yüksek lisans kazandım ama hatta YouTube'da bunu söylemiştim. Sonradan buna devam ettiğimi düşünüyor çoğu kişi. Ama bazı nedenlerden dolayı oraya kaydolmaktan vazgeçtim ve başka okulları denemek istedim. Ondan sonra da araya başka şeyler girdi. Geçen sene yani 2021 benim için baya baya zor bir seneydi. Uzun süren bir yaz sürecim oldu 2021'de. Çalışıyordum, onu devam ettirdim vesaire derken aslında benim hiç tahmin etmediğim, edemeyeceğim şekilde ilerledi olaylar. Olur dediğim şeyler olmadı. Hiç aklıma gelmeyecek şeyler oldu. Bunu eskiden çok dert ediyordum. Neden hemen yükseğe başlayamadım diye eskiden çok üzülüyordum ama artık gerçekten dert dediğimiz şeyin bu olmadığını hayat bana çok güzel bir şekilde gösterdi. Nasipse inşallah ömrüm varsa ben bir gün akademisyen olacağım ve yüksek lisansa başlamak durumunu kafamda eskisi kadar büyütmüyorum. Çünkü ben boş vakit geçirebilen biri değilim zaten. Öyle olsaydı gerçekten bu benim için üzücü olurdu ama hep kendime bir şeyler katmaya çalışıyorum. Hep aktif olarak bir şeyler yapıyor oluyorum zaten. Ve biz planlar yaparken hayat bizim önümüze bambaşka şeyler getirebiliyor. Bunu da çok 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 acı bir şekilde öğrenmiş oldum. 2023'te yüksek lisansa başlayacağım diye bir hedef söyleyemiyorum. Ne olacağını hiç bilmiyorum. Bunun için şu an çok çabalıyorum ama 2023 olur, 2024 olur hiç bilmiyorum. Sadece seneye akademiye yönelmek istiyorum. İngilizcemi ilerletmek istiyorum. Tarih okumaları yapmak istiyorum. Mesela bu sene çok güzel kitaplar okudum. Gerçekten inanılmaz güzel kitaplar okudum. 60 küsür kitap bitti şu ana kadar. Bunları da sonraki videolarda anlatacağım zaten ama fark etmeden romantik bir okuyucuya dönüştüm. Romantizmden kastım aşk ya da gönül işleri değil. O tarz temaları kitaplarda ya da filmlerde hiç sevmiyorum. Hiç hiç tarzım değil. Daha edebi okumalar yapıyorum. Daha böyle duygu odaklı, düşünce odaklı okumalar yapıyorum. Bunu mesela 2023'te biraz daha akademi odaklı bir hale getirmek istiyorum. Edebiyat okumalarım hep devam edecek. Ya artık benim hayatımın, benim bir parçam yani hayatım değil, benim karakterimin bir parçası. Ama daha ciddi okumalar ve daha bilimsel okumalara da arttırmam gerekiyor. Aynı şekilde İngilizce için de geçerli. Bu dediğim gibi şu an sınava hazırlanıyorum. Muhtemelen Nisan, Mart, Nisan o zamanlardan itibaren de bu İngilizce sınavlarına girmiş olacağım. İstediğim puanı hemen almayabilirim. Yani bunun stresini kendime yaşatmamaya çalışıyorum ama şu ana kadar bile, yani birkaç ayda bile kurs bana çok şey kattı. İngilizcemi ilerletmek istiyorum. Bu sadece sınav odaklı ya da akademi odaklı da değil. Bir şekilde bu seviyeyi yükseltmek istiyorum. Yükseltince de tabii ki akademiye de bunun faydası olacak. Yani eskisi kadar kendimi kalıplara sokmuyorum açıkçası. Yani bu sadece beni strese sokuyor ve kötü hissettiriyor. Mesela 2020'de yüksek lisansa başlamadığım için önceleri çok üzülüyordum. Mezun olur olmaz başlayamadığım için gerçekten çok üzülüyordum. Sonra 2021 benim için inanılmaz kötü geçti. Ondan sonraki sene çok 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 kötü bir seneydi ve eğer başlamış olsaydım kesinlikle devam edemeyecekmişim. Onu anladım. Hiç beklemediğim şeyler oldu çünkü ve hiç kendimde değildim yani. Direkt o şekilde söyleyebilirim. Gerçekten kendimde değildim ve bir eğitim devam edebilecek bir durumda değildim. O yüzden şimdi diyorum ki iyi ki mezun olduktan sonra hemen yüksek lisansa başlayamamışım. İyi ki olmamış. Muhtemelen yarım kalırdı öyle bir durumda. Yani 2023'ün hedeflerinden biri benim için master'a başlamak değil belki ama akademiye yönelmek. Bu yönelmenin sonucunda belki bu sene, belki seneye master'a başlamış olurum ve bunu da inşallah en güzel şekilde devam ettirebilirim.
Bu konuda uzun uzun çok konuşmak istiyorum ama başka videolara saklayayım en iyisi. Artık yapmak istediğim şeylerden biri de içerik üretmek. İnternette, sosyal medyada içerik üretmek. Bunu gerçekten çok istiyorum. YouTube olur, Instagram olur. Mesela YouTube'a video çekemediğim zamanlarda da Instagram'da aktif oldum. Benim normal bir kişisel hesabım var. Onun haricinde bir de kendime blog hesabı tarzı bir şey açtım. Küçük bir hesap, böyle kendi halimde takıldığım. Çünkü bir şeyler okurken ya da ders çalışırken story çekmeyi, bunu paylaşmayı ya da video paylaşmayı çok seviyorum ama kişisel hesabımdaki herkes bunu sevmeyebilir. <laughs> Çok rahat bir şekilde kişisel hesabımda bu tarz paylaşımlar yapamıyordum. O yüzden blog hesabı açtım. Onun da linkini koyarım aşağıya. Ekrana da yazarım ama kullanıcı adımı bazen değiştirebiliyorum. O yüzden güncel hali muhtemelen linklerde olur, aşağıda olur. Sosyal medyada içerik üretmeyi seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bu bir gelir kaynağı vesaire değil benim için. Tamamen hobi ama beni çok mutlu eden, çok motive eden bir hobi. YouTube'da çok bir videom yok mesela. Sayılı video var ama o kadar güzel geri dönüşler aldım ki ve o kadar çok kişiden benim okuduğum, önerdiğim kitapları okuyup bana mesaj attıklarını gördüm ki bu beni gerçekten inanılmaz mutlu ediyor. Ben sosyal medyayı genelde bu amaç için kullanıyorum. Yani takip ettiğim kişiler genelde ya işte okumalar yapan ya bir öğrencilik hayatı olan ve bunu yansıtan videolarına bunu anlatan kişiler oluyor. Ya belli bir işte felsefeci, sanat tarihçisi ya da iyi bir izleyici oluyor mesela, dizi film izleyicisi. Yani genelde sosyal medya benim için bu şekilde var olan bir şey. Yani oldukça pragmatik yaklaşıyorum bu konuya. Dediğim gibi bu gelir kaynağından ayrı bir mesele. Yani tamamen hobi olarak söylediğim bir durum. Mesela Instagram'da Reels paylaşmayı çok seviyorum. Ve durmadan böyle şunu da Reels'ini çekeyim, şu kitabı da çekeyim, şunu da anlatayım. Ders çalışırken mesela hızlandırılmış video çekiyorum, onu paylaşıyorum. Çok basit şeyler ama bunlar beni gerçekten mutlu ediyor. Ve zaten dediğim gibi takip ettiğim kişiler de genelde buna yönelik hesaplar. Ben de o hesaplar gibi olmak istiyorum aslında. Olabildiğince bunu bir düzene oturtup ders çalışırken, bir şeyler okurken, okuduktan sonra sevdiğim, sevmediğim şeylerde bu tarz hani bu konularda bir şeyler çekmek istiyorum. YouTube videosu olur, Reels olur, post olur. Artık nasıl bir yönde ilerler, ne olur bilmiyorum ama bu konuda artık aktif olmak istiyorum. Barış Özcan zinciri kırma videosu çekmiş yine. Orada şunu söylüyor, bu sabah izledim. Yeni yıl için kendinize bir kelime belirleyin demiş. Bu kelime birçok anlama gelebilir. Yani tek bir kelimeyken birçok farklı dalı olabilir. Ama bir kelime belirleyin ve onu hayatınızın merkezine koyun demiş. Düşündüm düşündüm, benim için bu sanırım rutin kelimesi olacak. Rutinleri olan insanlara bayılıyorum. Gerçekten tek kelimeyle bayılıyorum. Sabah kalktığında ne yapacağı belli olan, her gün belli şeyleri belli vakitlerde yapan ve bunu gerçekten düzene koyabilmiş insanlara hayranım. Atomik Alışkanlıklar diye bir kitap var. Orada aslında bundan bahsediyor. Bitirmedim aslında da. Bir şeyleri düzenli hale getirdiğinizde onları tekrar tekrar düşünmek zorunda kalmıyorsunuz ve başka şeyleri düşünmeye vaktiniz oluyor. Mesela sabah kalktığında ne yapacağınız belliyse, kahvaltıda ne yiyeceğiniz az çok belliyse, gün içinde yapacaklarınız belli bir alışkanlığa oturduysa bu sefer kendinize yeni şeyler ekleyebiliyorsunuz. Yeni şeyler hayatınıza katabiliyorsunuz. Ve bence bu çok kıymetli, çok güzel bir şey. Bazı rutinleri oturtmayı çok istiyorum. Gerçekten bu hayat en çok heves ettiğim şeylerden biri belli alışkanlıklarla hayatı, günü sürdürmek. Bu arada hastaydım, tam iyileşemedim. Hala biraz tıkanıklık var. Sesimden anlaşılıyordu. Kusura bakmayın. İstanbul'da evlenmeden önce Bir süre spora gittim. Evimin çok yakında bir spor salonu vardı. Fırsat buldukça işten çıkınca ya da sabah işe gitmeden önce o spor salonuna gidiyordum. Bana çok iyi geliyordu. Çok aşırı hareket, antrenman odaklı biri değilim. Yani karakter olarak bence öyle biri değilim ama olabildiğince hareketi hayatıma katmak istiyorum. Yeni yıl hedeflerimden biri kesinlikle bu. Spor salonuna gidebilir miyim bilmiyorum çünkü Ankara'yı bilmiyorum. Yeni bir şehirde yaşamanın bazen böyle küçük zorlukları olabiliyor. Hatta bir tweet atmıştım. İnsan başka bir şehirde yaşarken hangi marketin patatesinin daha iyi olduğunu bilemiyor diye. Tam olarak o yani. Hani patates bile hangi markette daha iyi bunu bilmiyorum ve hepsini sıfırdan öğreniyorum. Bu arada tam bir patates bağımlısıyım. Ona da birazdan değineceğim. Egzersiz olarak olmasa bile hayatıma kesinlikle hareket katmalıyım. Daha çok hareket etmeliyim, daha enerjik olmalıyım. Evde, dışarıda hiç fark etmez ama bir şekilde bunu arttırmalıyım. Kesinlikle yeni yıl hedeflerimden, yani en büyüklerinden biri bu. Çünkü bunu yapmazsam diğer hiçbiri çok verimli olmayacakmış gibime geliyor. Hareketsizlik gerçekten insanı çok zorlayan, çok hayat kalitesini düşüren bir şey. Günde 10.000 adım atarım, 20.000 adım atarım, öyle iddialarım yok. Ama bir şekilde daha hareketli bir sene istiyorum. Tabii bu beslenmeyle de çok alakalı bir şey. Ne kadar ağır beslenirseniz hareketleriniz o kadar kısıtlanıyor, o kadar yorgun ve bitkin hissediyorsunuz. Evlilik biraz buna bende yol açtı. Çünkü bir mutfağınız var ve tamamen size ait ve istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz ve eşiniz de çok seviyor. İkimiz de boğa burcuyuz bu arada. Yemek yemeyi ikimiz de çok seviyoruz. Aylardır hiç yapmadığım yemekler yaptım. Çok fazla tatlı yaptım. Normalde hiç şeker tüketen bir insan değilim. Yani hayatımda tüketmediğim şekeri bu evlendikten sonra 3-4 ayda tükettim. Öyle söyleyeyim. Tabii bunun vücuda getirileri maalesef kötü oluyor. Sadece kilo anlamında da değil yani. Daha sabahları daha yorgun kalkıyorum. Hepsinde bu beslenme düzenimin etkisinin olduğuna inanıyorum. Olabildiğince her seferinde biraz daha biraz daha sağlıklı beslenen biri olmak istiyorum. Zamanla bu iyice oturur mu, ne kadar olur, ne yapabilirim, ne yapamam bilmiyorum. Ama bir şekilde yağ ve şekeri azaltmam gerek. Ankara'yı çok sevdim. Hatta neden kimse sevmiyor anlamadım. Yani bayağı uzun süre bunu sorguladım. Çünkü hep Ankara'yı kötüleyen şeyler görüyordum internette, özellikle Twitter'da falan. Ben çok sevdim Ankara'yı. Yani burada olduğum için gerçekten mutluyum. Ama hiçbir yere daha gezemedim. Hiçbir yere gidemedim. Benim de çok vaktim olmadı. Çok aşırı gezmeyi seven bir insan da değilim açıkçası. Daha çok böyle evde bir düzenim olsun, oturayım, çalışayım, kitap okuyayım, bunları yapayım, bir şeyler izleyeyim. Benim için ideal hayat bu. Yani dünya turu yapmak gibi bir şey tabii ki olsa çok güzel olur ama aşırı bu tarz gezme odaklı biri değilim <laughs> maalesef. Ankara'yı gezmek istiyorum. Gerçekten Ankara'yı gezmek istiyorum. En azından en kötü ihtimalle müzelerine gitmek istiyorum. Çok güzel müzeler var. Zaten tam Cumhuriyet tarihi için yani şehrin kendisi müze. Gerçekten bu kadar Cumhuriyet kokan bir şehir ben hayal edemezdim. İlk kez geldim bu arada. Ya bu evlilik sürecinde aileler tanışırken Ankara'ya ilk kez geldim. Şu an böyle Kızılay'da mesela kursum. Oraları gezince her yer bakanlık binası, her yerde bir siyasi bir oluşum, bir şeyler. İstanbul çok kültürel bir şehirdi. Ankara'da bu kurumsallaşmayı çok net bir şekilde görebiliyorum. 4 aydır Ankara'dayım ve gittiğim yerler hep aynı. Çankaya, Kızılay, Abidinpaşa, Polatlı. Bu kadar bitti ya. Başka hiçbir yere gitmiyorum. <laughs> Muhtemelen soğuk havalarda bunu yapamayacağım. Çünkü çok soğuk. Yani zaten gezmeye bayılan bir <laughs> insan değilim. Hele ki soğuk havada Ama heyecanlıyım. Ankara'nın yazı için, yani kışından daha iyi olacağına eminim. Sıcak havayı her türlü kesinlikle tercih ederim. O zamana kadar en azından diğer hedeflerimi bir şekilde biraz biraz halletmiş olurum belki diye düşünüyorum. Kitap okumak. Tabii ki olmazsa olmaz. Dediğim gibi artık benim karakterimin bir parçası olan şey kitap okumak. 2023'te kendime 50 kitap hedefi koydum. Mesela 2022'de 70 demiştim ama 60 küsur oldu. 70'e tamamlanmadı. Yani sayılara çok takılmıyorum aslında. Mesele sayılar değil de. Bunu takip etmeyi seviyorum. Kaç kitap okumuşum, neler okumuşum, hangi türler, hangi yazarları keşfetmişim. Okumak istediğim çok güzel kitaplar var. Zaten evlenince kitaplıklarımız birleştiği için artık eşimin kitaplığından da okumak istediğim çok fazla güzel kitap var. Bununla ilgili de bir video çekmek istiyorum bu arada. 2023'te kesinlikle okumak istediğim kitaplar diye. Ama şimdi genel olarak 50 tane kitap okumak diye özetleyebilirim. Yani bu sene bol bol okuyup yazmak istiyorum. Bundan da daha tatlı bir hedef olamaz zaten. Bence çok iyi bir izleyici değilim. Yani bir şeyler izlemektense okumak her zaman tercihim oluyor. O yüzden de her şeyi izlemeyi erteliyorum. Yani şu an bir dizi açıp izlemektense bir kitap açıp okumak kesinlikle bana çok daha eğlenceli geliyor. <laughs> Çok alışmışım buna. Yani tamamen alışkanlıkla alakalı bir şey. Neredeyse bütün dijital dizi film platformlarına üyeyiz. Netflix, Blue TV, Amazon, Exxen bile var. Hepsi var. Ama o kadar az şey izliyorum ki. Ve şunu düşünüyorum. Yani sosyal medyada saçma sapan şeylere böyle okuyup geçmektense o saatimi keşke bir şeyler izlemeye ayırsam. Dizi olur, film olur, belgesel olur. Yani mesela dizi, film dediğimiz şey sadece bir görüntüden, bir kurgudan ibaret değil. Yani bazı diziler, filmler insan hayatını bile değiştirebilir. O kadar etkisi olabilir insan üzerinde. Bir şeyleri izlemeye başlamakta çok zorlanıyorum. Yani kendimi ikna etmem gerekiyor. Ben bunu izleyeceğim diye kendimi ikna etmem gerekiyor. Başka türlü izleyemiyorum. Başladıktan sonra çok güzel devam geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Çok da memnun kalıyorum ama o başlangıç kısmı beni çok zorluyor. Böyle bilmiyorum, sanki vakit kaybı gibi mi geliyor? Halbuki asla böyle değil. Bundan da yani farkındayım, eminim. Bazı yapımlar gerçekten çok kaliteli. Ve bunu değerlendirmek istiyorum. Yani bunu kullanmak istiyorum. Bunun için özellikle bir liste hazırlamadım ama kafamda bazı şeyler var. Bir ara oturup kesinlikle izlemek istediğim dizileri ve filmleri yazmak istiyorum. Ya ben tam bu saydığım şeylerin insanıyım işte. Yani evde olacağım, oturacağım, bir şeyler okuyacağım, bir şeyler izleyeceğim, bir şeyler yazacağım. <laughs> Yani bu bana inanılmaz iyi geliyor. O yüzden mesela gidip işte 10 tane şehir gezeceğim diye bir şey söyleyemiyorum. Böyle bir hedef koyamıyorum. Güzel olur gezsem, tabii ki güzel olur. Niye olmasın ki? Ama böyle bir amaç koyamıyorum kendime. Yani bilmiyorum, çok fazla düzenli hayat seven biriyim sanırım. Bu arada az önce okumayla alakalı söylediğim şeyler, yani bir akademik okuma dedim, bir edebi okumalar dedim. Üçüncü olarak da aslında kurgu dışı eser olarak farklı alanlara yönelmek istiyorum. Bunu söylemeyi unuttum. Gerçekten kurgu dışı okuma başka bir boyut. Ciddi ciddi emek isteyen bir şey. Şöyle söyleyeyim, tarih ve edebiyattan sonra en çok ilgimi çeken şey psikoloji, kesinlikle psikoloji. Onun haricinde felsefeyi de çok seviyorum. Sanatla ilgilenmek istiyorum. İlgileniyorum diyemiyorum ama ilgilenmek istiyorum. Mesela bu sene okuduğum 60 kitaptan muhtemelen aşağı yukarı 10 tanesi kurgu dışı eser, 50 tanesi de edebi eserdir. Bu sene biraz da bunu düşünerek sayıyı azalttım. Kurgu dışı 10 olmasın, mesela 20 olsun, 25 olsun. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Bunu tarih haricinde söyleme. Tarih benim zaten alanım. Hani o zaten okumam gereken bir şey. Bu söylediğim tarih haricindeki konularda yapacağım okumalar.
Bu kadar çok şey nasıl okuyacağımı bilmiyorum. Yeni yıl için şimdilik aklıma gelenler bunlardı. Zaten çoğu kendi içinde benzer şeyler. Çoğunu da şu an bu videonun karşısına konuşurken oturttum aslında. Kafamda belli şeyler vardı ama böyle konuşarak anlatınca çok güzel oturdu bende de. Biraz paslanmışım, böyle kameraya bakmakta zorlanıyorum ama halledeceğiz. Videoda söylediğim şeylerin ne kadarını yaptım, ne kadarını yapamadım ya da üzerine neler ekledim bunu değerlendirmek istiyorum. Şimdiden bunun için heyecanlıyım. Umarım 2023 hepimizin için güzel bir sene olur. Umarım amaçladığımız şeylerin üzerine çıkabiliriz. En önemlisi umarım ki hepimiz için mutlu ve huzurlu bir sene olur. Çünkü insan iyi hissetmediği sürece, o huzur hissetmediği sürece diğer hiçbir şeyin bir önemi kalmıyor. Dediğim gibi YouTube'da videolar çekmeye devam etmek istiyorum. Bu benim için bir başlangıç olsun. Böyle konuşmak bana çok iyi geldi. Umarım siz de keyif alarak izlemişsinizdir. Şimdilik başka videolarda görüşmek üzere.